Çabuk yemekleri yapalım. Hadi her an müşteriler gelebilir. Ne yemek yapalım?
Hmm.
Eyvah! İlk müşteri geldi. Hiçbir şeyimiz hazır değil. Ne yapacağız şimdi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Ne istersiniz? Size ne ikram edelim?
Her şeyi de isterim valla. Ne varsa artık.
Ayşe her şeyden istiyor bu beyefendi. Hadi ona biraz yemek verelim. Hadi. Hadi Ayşe çabuk olalım, çabuk olalım. Bak bu müşteri bizi bile yer. Baksana şunun göbeğine. Ekmeğini de almış gelmiş kocaman. Ayşe ekmek de yiyor burada. Dışarıdan yemek getirmiş. Ayşe hadi çabuk bunu doyuralım. Yoksa bu bizi de yiyecek. Tamam, ona tavada yumurta götür. Yumurta yesin ekmeğiyle beraber. Buyurun beyefendi, bu yumurtanız. Yumurtanızı da yiyin.
Yemek yok mu?
Daha başka yemek var var beyefendi ama siz daha önce yumurtanızı bitirmediniz.
Olsun olsun.
Ayşe hadi hadi mutfakta. Tamam, havuç ver. Bence biraz sağlıklı beslensin.
Hmm.
Tabağa koy onu Ayşe, tabağa. Tabağa koy, bir tane tabak al oradan. Evet, ver onu. Beyefendi alın size havuç.
Hmm.
Biraz da havuç yiyin. Sağlıklı beslenin.
Çok güzel.
Evet güzeldir, havuç çok sağlıklıdır beyefendi. Başka ne istiyorsunuz?
Hmm. Biraz üzüm ver bana bir tane.
Ayşe üzüm. Evet her şeyi istiyormuş. Üzüm getir Ayşe hadi. Biz bu müşteriyi doyuramayız bugün.
Hmm, dükkan bu kadar mı yiyecek var? Daha çok yemek istiyorum. Daha çok.
Tamam beyefendi, tamam, çalışıyoruz. Aynı bu Hüsmen Ağa'ya benziyor. Hüsmen Ağa gibi karnına baksana şunun.
Hmm.
Kocaman karnı var Ayşe. Biz bunu nasıl doyuracağız? Alın beyefendi, bakın size bir havuç daha getirdik. O havucu da yiyebilirsiniz.
Hmm.
Sağlıklı beslenmiş olursunuz. Ayşe git oradan elmayı da getir. Tabakta elma ver ona. Biraz elma yesin. Buyurun beyefendi. Yemeğiniz, bak kesiyoruz yemeğinizi.
Hmm.
Onu da yiyin.
Bizim köydeki elmalar bundan daha güzel.
Bunlar da güzel elmadır beyefendi. Biz sizin için en iyisini alıp geliyoruz.
Bizim elmalar tatlı, bunlar ekşi.
Bunlar da tatlıdır beyefendi. Ekşiliği güzelliğindendir.
Başka yemek yok mu?
Başka yemeklerimiz de var. Ayşe git sosis getir, sosis. Sosis yok mu? Çabuk çabuk. Geliyoruz beyefendi, sakin olun biraz. Size yemek vereceğiz.
Hemen.
Ayşe çabuk çabuk. Hüsmen Ağa karnın doydu mu artık?
Hayır.
Ayşe bu daha doymamış.
Bana bir bardak su verin.
Ayşe hemen sürahiyi al. Ona bir bardak su götür. Belki biraz karnı şişer.
Hmm.
Evet bir bardak su ver ona. Belki biraz karnı şişer. Buyurun. Suyunuzu da için. Hesabınızı artık verelim de hesabınızı ödeyin.
Yok yok.
Daha, daha yemeğimiz kalmadı ama bizim.
Fırında bir tane kek istiyorum.
Ayşe fırındaki keki de ver, ne yapalım? Diğer müşterilerimize yemek kalmadı bizim.
Hadi Ayşe o keki de ver, onu da yesin. Buyurun kekiniz.
Yetmedi bu. Başka şeyler de verin bana.
Başka bir şey kalmadı. Siz bütün dükkanı yediniz bugün ama. Hüsmen Ağa.
Hmm, o zaman bir bardak daha su alayım ben.
Hadi Ayşe o zaman bir bardak daha su ver Hüsmen Ağa'ya.
Konuşuyoruz sen onu.
Hüsmen Ağa bağırmayın ya bize. Biz ne, ne istiyorsanız verdik size ama. Suyunuzu da için. Bizim başka müşterilerimiz de gelecek. Onlara yemek bırakmadınız. Bütün yemekleri yediniz.
Olsun olsun. Olsun olsun. Yapar yapar.
Karnınız, karnınız kocaman olmuş. Biraz spor yapın Hüs- Hüsmen Ağa.
Olur. Oo, ay.
Tamam Ayşe. Aa, aa, Hüsmen Ağa her yeri devirdi Ayşe, gördün mü? Durun size yardım edelim biraz, durun. Ayşe Hüsmen Ağa'yı kaldır. Kalkamıyor. Kocaman göbeği olmuş artık.
Ay.
Kaldır. Ay kalkamıyor bu Hüsmen Ağa. Bütün dünyayı yemiş gelmiş bizim dükkan. Hüsmen Ağa oturun oturun. Sakin olun biraz.
Oh.
Oturun, dünyayı yemişsiniz siz bugün.
Nerede oğlum? Ay.
Gelip dükkanda da yediniz. Neredeyse dükkanı yiyecektiniz.
Ah.
Bizi yemezsiniz değil mi inşallah? Çok korkuyoruz. Ayşe bizi yer mi acaba?
Ha.
Aa, ay yiyebilir bu bizi. Yeme bizi Hüsmen Ağa.
Borcum ne kadar?
Sizin borcunuz? Ayşe ne kadar para ödeyecek?
Hesabı getirin bana.
Ne, ne yediniz? Bütün dükkanı yediniz zaten. Acaba ne kadar para tutmuştur Ayşe? Hüsmen Ağa siz yüz, yüz T L'ye bırakın gidin, tamam mı dükkandan? Artık gidin dükkandan. Gidin, dükkanı bitirdiniz bizi bugün.
Hmm.
Hadi Hüsmen Ağa paranızı verin gidin.
Hmm. Her şey çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Ayşe Usta.
Tamam Hüsmen Ağa bir daha beklemeyiz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz, güle güle.
O dedim anne, ben o dedim.
Tamam gidecek gidecek.
Hmm.
Hadi Hüsmen Ağa görüşürüz. Bir daha görüşmemek üzere.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar Hüsmen Ağa'yı bir daha görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Ama benim karnım doymadı. Şimdi yiyeceğim.
Ayşe'yi mi yiyeceksin şimdi?
Aa!
Ay ye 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 ye.